Yani yavaş yavaş yön derken frenle yavaşlayacağız. Direksiyon yine hızlı dönecek. Yavaş yavaş dön. Direksiyonu yavaş döndür demek değil. Devam edelim. Az önce yarım kalan aksiyon yerine gidiyoruz. O kalabalık caddeye. Manevra kabiliyetlerimizi geliştirelim. Yine aynısından geliyor. Yavaşla, sağa gel. Yavaşlayarak daha yavaş sağa gel. Yine sağa. Yine sağa. Devam. Hemen sola. Hemen sola ve ortala. Evet. Düz karşıya geçeceğiz. Yavaşlıyoruz. Evet. Devam. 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 Biraz sağına. Yavaşla. Hemen soluna. Hemen. Hemen ama. Hemen. Olmadı. Devam. Düz git. Düz. Ve yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Çok yavaş ama düz. Devam. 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 Yavaş. Yavaş. Bak hızlısınız efendim bak. Ayağınızın frende olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Tamam mı? Frene dokunuyor musunuz? Hayır. Niyetinizle eyleminiz bir olacak. Hadi devam ediyoruz. Sağa gel. Hemen sağa. Hemen sola. Yavaşla. Düz ileriye. Devam. Freni bırak. Hemen soluna. Evet. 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 Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Düz git. Sağına. Hemen ortala. Sola. Önce sola biraz. Düzle. Evet. Şimdi görüyoruz. Yine aynı sorundan bir tane daha. Evet, devam. Tık bir gaz ver. Hemen biraz ileriye at kendini. Evet. Evet. Devam. Devam. Kaç tane araba gelecek? Yavaşlıyoruz. Dar yer geçeceğiz ya. Yavaşız. Evet. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kaçma. Kaçma. Sola hemen ve ortaya. Sola ve ortaya. Evet. Sola döneceğiz. Yavaşlayın önce. Sinyal. Geniş kavis. Evet. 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 Gitsin. Gitsin. Ve güzel.